Kolay gelsin arkadaşlar. Bugün az malzeme ile birlikte yaş pasta yapacağız. Öncelikle pastamızın pandispanyasını hazırlayacağız. Bunun için dört yumurta, bir vanilya, bir kabartma tozu, bir bardak şeker ve bir bardak un kullanacağız. Ve çırpacağız. Önce yumurtamızı çırpıyoruz. Üzerine şeker ilave ediyoruz. Sonrasında hamur kabartma tozu, vanilya ve en sonunda da unu ilave edeceğim. Biraz daha böyle çırparak kabartma tozunun yumurtaya dağılmasını istiyorum. Sonrasında unumu ekliyorum. Bir bardak. Ben dikdörtgen bir pasta yapacağım için e, kalıp olarak borcamı kullanacağım. E, dikdörtgen çıkacak ve bunu ortadan ikiye böldüğümde e, dikdörtgen ufak ufak şöyle düşündüğünüzde üst üste koyacağım ve dikdörtgen bir pastamız olmuş olacak. Kekimizi çırptım arkadaşlar. Bu şekilde ne çok katı ne de çok akışkan. Şimdi borcama boşaltacağım. Borcama yağlı kağıt serdim çünkü çıkarması daha kolay olacak. Bu şekilde yayıyorum her köşesine.
yüz seksen derece fırına, önceden ısıtmadığım fırına vereceğim. Ee, üzeri pembeleşecek. E, kürdan testiyle kontrol edeceğim ve çıkaracağım. Şimdi pastamızın kremasını hazırlayacağız arkadaşlar. iki buçuk bardak sütümüz var. dört kaşık şekerimiz var. Yemek kaşığı. bir yemek kaşığı nişastamız var. dört, e, pardon, iki buçuk kaşık da e, unumuz var. Bunların hepsini karıştırıyoruz. Üzerine vanilya ekliyoruz. Sonra ocağa alacağım, pişireceğim. Kıvam alacak. Böyle fokurdar gibi olduğunda üzerine yaklaşık yirmi beş otuz gram falan e, margarin ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı da diyebilirsiniz şu ölçüde. Pişirip geliyorum arkadaşlar. Kremamız pişti arkadaşlar. Başka bir kaba aldım ve üzerine e, buzdolabı poşeti kapatacağım ki kabuklanmasın diye. Biraz soğumasını bekleyeceğim. O arada kekimizi çıkaracağım ve ikiye böleceğim. Evet arkadaşlar, kekimizi çıkardım. Rengi bu şekilde oldu. Pişti. Ee, üzerine başka bir yağlı kağıt koyarak e, ters çevireceğim. Ve bu şekilde tezgahın üzerine koyacağım. Evet. Sonrasındaki üzerindeki yağlı kağıdı çıkaracağım. Tabii kontrollü çıkarmak en mantıklısı, yoksa kekimiz yapışabilir. Evet. Şimdi kekimizi ortadan ikiye böleceğim.
Ve alt kısmını bir kaba alacağım. Daha doğrusu servis kabımıza alacağım. Diğer kısmı da e, burada kalabilir. Onu zaten çevirip üzerine yerleştireceğim. Fakat öncelikle e, şimdi yapmamız gereken kremasını süreceğim. Kremamız soğudu. Çok sıcak değildi. Şimdi alacağım. Süreceğim. Aslında bir kaşık daha rahat sürmeme yardım eder. Kremasını bol bol sürebilirsiniz. Fazla yalnız kenarlara taşırmayın. Baskı olduğunda çok çıkacaktır. Diğer kata da krema süreceğiz. Aslında bu sütü keki ıslatmak için hazırlamıştım. Şekerli sütlü ama kek e, yumuşak geldi. Güzeldi. Bence ıslatmaya gerek yoktu. Daha da yumuşardı diye düşündüm. E, siz isterseniz ıslatabilirsiniz. Daha yumuşak bir şey istiyorsanız ama bu kıvam güzel. Isıldığınızda e, sertlik hissetmeyeceksiniz. Güzel bir pandispanya. Arasına koymak için e, kremadan sonra üç dilim muz dilimledim.
Siz istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Çilek, muz, meyve parçaları. Ben sadece muz kullanacağım ve üzerine e, rendelenmiş çikolata parçaları koyacağım. Pastaya muzun daha çok yakıştığını düşündüğüm için sadece muz kullanmayı tercih ettim. Ama üzerine yarım şeftali rendeledim. Süslerken kullanmayı düşünüyorum. Evet, muzlarımız üç adetti. Bu kadar arttı. Onu da üzerinde kullanırız artık. Ve üzerine e, böyle çikolata rendelemiştim ben. Ondan serpiştireceğim. Çok yakışacağını düşünüyorum. Deneyebilirsiniz. Şimdi pastamızın e, ara katmanı tamam. İki katta da kremasını sürdüm. Şimdi e, diğer parçayı da e, bu arkadaşın üzerine yerleştireceğim. Evet. Elimizi temizleyelim. Şimdi e, iki paket krem şantiyi bir su bardağı sütle çırptım. Sonrasında işte e, üzerine süreceğim. Fakat evet. Pastamızın krem şantisini süreceğim. Önce kenarlardan başlayacağım.
Şimdi kenarlarını temizleyip e, süsleme işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, krem şantimizi sürdüm. Şimdi süsleme işlemine geçeceğim. Dolabımda daha öncesinden kalmış bir e, çikolata sosu vardı. Kenarlarını bununla süslemeyi düşünüyorum. Bu şekilde akıtacağım. Evet. Şu kısımlarda sanki biraz az olmuş. Evet.
Tamam. Şimdi köşelerine e, krem şanti sıkacağım. Da tamamına da sıkabilirim. Hmm. Her yerine sıksam diye kararsız kaldım. Ortaya sıkayım. Evet. Yarım şeftali rendelemiştim ama e, doğramıştım. Onunla e, şöyle bir çiçek denemesi yapılabilir. Evet. Kalan muzlarım vardı. Şöyle çiçeği renklendirelim. Bence ideal oldu. <laughs> Kalan e, çikolatalarımız vardı parça. Bunları da üzerine serpiştireceğim. Ve bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Kolay gelsin.